Merhaba arkadaşlar, ben Nehir Alışık kanalından Nehir. Bugün size intro kapışması yapacağız. Intro kapışması nasıl olacak? Ben size iki tane intro seçeneği sunacağım. Bu intro seçeneklerinden hangisini daha çok beğendiyseniz o introya, mesela bu intro 1, şimdi seçeceğimiz intro 1 olacak. Eğer şimdi 2 seçerseniz 2 yazacaksınız yani. Evet. Hala kanalıma abone olmadınız mı? O zaman abone olun. Bunu istiyorsanız 1 yazın. Eğer şimdi yapacağımı beğenecekseniz 2 yazın. Yok olup gitsem de sonumu görsem, ölümü tatsam da bu kanala abone olacağım. Nehir Alışık. Nehir Alışık. Abone ol. Evet arkadaşlar, bu iki introyu ilk göstermemi istiyorsanız bir yazın ki ben arkadaşlar ilk intromu çok beğendim. İlk intromu seviyordum ama nasıl söyleyeyim, biraz sade, tavana bakıp abone olun demektense normal bir intro yapmak böyle daha iyidir. Öyle yani. Şimdi duyurumuza geçelim. Arkadaşlar çok sık video yüklenmiyor biliyorum. Çünkü arkadaşlar zor. Annem orada şey yapıyor. Babam orada. Zor iş. Neyse, devam edelim. Ayrıca bugün 3 video gelecek. Bir tanesi 2 partlık olduğu için bu da 3. Sizleri seviyorum. Süper müper videolar. Abone ol.